Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın dini hakkında alaycı konuşmalar yapılan bir mecliste oturmanın hükmü. Allah Tebareke ve Teala kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi yüz kırkıncı ayetinde şöyle buyurmakta. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ اَنْ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ اِنَّكُمْ اِذًا مِثْلُهُمْ اِنَّ اللّٰهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا. Diyor ki Rabbimiz, Allah size kitapta şunu indirdi. Allah'ın ayetlerine küfredildiği ve onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman onlar başka bir konuşmaya geçmedikçe onlarla birlikte oturmayın. Onlarla birlikte oturmayın. Aksi halde siz de onlar gibisiniz. Şüphe yoktur ki Allah münafıkları ve kafirleri hepsini birden cehennemde bir araya getirecektir. Geçen kardeşimiz sordu ki, bir kişi böyle bir ortamda oturur, ortamda söylenen sözlerden rahatsız olur ama o ortamdan utangaçlığından veya herhangi başka bir sebepten dolayı kalkmazsa bu kişi büyük küfür işleyerek kafir, kafir mi olur yoksa çok büyük bir günah işlemiş ama hala Müslüman mı kalır diye kardeşimiz sordu. Kardeşlerim, İbn Kesir ve Abdurrahman Nasır Es-Saadi, Allah onlara rahmet etsin, az önce okuduğumuz ayetle ilgili tefsirinde derler ki, o halde siz de onlar gibisinizden kasıt, Rabbimiz buyuruyor ki innekum izen misluhum, o halde siz de onlar gibisinizden kasıt, böyle bir mecliste oturup da rıza gösterip alaycı konuşmalara iştirak ederseniz o zaman dinden çıkmış olursunuz. Yani kardeşlerim, bir mecliste oturuyorsunuz. Birden Allah'ın dini hakkında alaycı konuşmalar yapılıyor.
Kalbiniz yapılan bu alaycı konuşmaları reddediyor, hoşunuza gitmiyor. Yani razı değilsiniz bu tür konuşmalardan. Çünkü biliyorsunuz Allah ve dini hakkında alaycı konuşmak dinden çıkaran küfürdür. Bu durumda kardeşlerim dinden çıkmıyorsunuz. Eğer ama Allah ve dini hakkında alaycı konuşmalar yapılıyorsa ve siz de buna rıza gösteriyorsanız ya da bu gibi konuşmalara iştirak ederseniz, yani siz de alaycı konuşmalar yaparsanız, işte o zaman dinden çıkmış oluyorsunuz. Diğer ayette Allah Azze ve Celle En'am suresi altmış sekizinci ayetinde buyuruyor ki: وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذ۪ينَ يَخُوضُونَ ف۪ي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا ف۪ي حَد۪يثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدُ بَعْدَ الذِّكْرَ مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Diyor ki Allah Tebareke ve Teala, ayetlerimiz hakkında ileri geri konuşan kimseleri gördüğün zaman başka bir konuya dalmadıkça onlardan uzak dur. Yani başka bir konuya geçene kadar onlardan uzak dur buyuruyor Rabbimiz. İbn Kesir, Allah ona rahmet etsin, tefsirinde der ki: وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذ۪ينَ يَخُوضُونَ ف۪ي آيَاتِنَا. Ayetlerimiz hakkında ileri geri konuştuklarını görürsenden maksat Allah'ın ayetlerini yalanlamak ve alay etmektir diyor İbn Kesir rahimullah. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimullah diyor ki Es-Sarimul Meslul ala Şatimir Rasul adlı eserinde enne taifete el ma'fu anha kânet asiyeh la kâfireh imma bisimâ'il kufr dûne inkâruhu vel culûs ma'allezîne yahûdûne fî âyâtillâhi ev bikelâmi huve zenb ve leyse huve kufran. Diyor ki İbn Teymiye, affolunan taife günahkardır ve kafir değillerdir. Onlara muhalefet etmeden onların küfürlerini dinleyerek Allah'ın ayetleri ya da kelamı hakkında ileri geri konuşanlarla birlikte oturmak günahtır, küfür değildir diyor.
Müfessirlerin imamı İbn Cerir et-Taberi, Allah ona rahmet etsin, tefsirinde der ki innekum izen misluhum, ayette geçen o halde siz de onlar gibisiniz, bu ayetle ilgili şunu der. Allah ve din ile alay edilen böyle bir meclisten uzaklaşmazsan o zaman onların yapmış oldukları fiili sen de yapmış sayılıyorsun. Onları, onların yapmış oldukları fiili sen de yapmış sayılıyorsun. Ne zaman? Böyle bir meclisten uzaklaşmazsan diyor. Bakın kardeşlerim, işte o kadar tehlikeli bir olay ki bu. Çünkü ayetin zahirine bakıldığında görüyoruz ki din hakkında alaycı konuşmalara istersen rıza gösterme. Öyle ya, senin ne işin var böyle insanlarla oturuyorsun? Senin özürlü bir çocuğun olsa, özürlü çocuğun hakkında alaycı konuşmalar yapılan kişilerin yanına otursan, ne kadar abes değil mi? Ne kadar abes olur. Yalnız ben sana şunu söyleyeyim. Özürlü bir çocuk hakkında alay etmek insanı dinden çıkarmaz. Ama Allah'ın dini hakkında alay etmek insanı dinden çıkarır. Bu farkı göz önünde bulundurun kardeşlerim. Allah Tebareke ve Teala Tövbe Suresi altmış beş altmış altıncı ayetinde diyor ki: Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. La ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. Diyor ki Rabbimiz, de ki siz Allah ile mi, ayetleriyle mi ve Resulü ile mi alay ettiniz? Boşuna özür dilemeyin, İman ettikten sonra kafir oldunuz. İman ettikten sonra kafir oldunuz diyor Rabbimiz. Şeyh Muhammed bin Salih el-Utheymin tefsirinde bu ayetle ilgili der ki innekum izen misluhum. O halde siz de onlar gibisiniz. Yani kişinin onlarla oturmasıyla birlikte onların işlemiş olduğu fiile de ortaklık etmiş oluyor. Ayet bunu göstermekte diyor. Şeyh'in kastettiği nedir? Şeyh'in kastettiğini anladınız mı? Madem ki sen din ile alay edenlerle birlikte oturuyorsun, o zaman sen de alay etmiş sayılıyorsun. Tehlikeye bakın kardeşlerim. Yani onlarla birlikte oturup bu çirkinliğe tanıklık etmek demek, o fiili işlemek anlamına geliyor.
Şeyhülislam İbn Teymiye, Allah ona rahmet etsin, Mecmu'al Fetava'da Halife Ömer bin Abdülaziz'in kıssasını anlatır. Ömer bin Abdülaziz. Bir kavim içki içtiği için Ömer bin Abdülaziz onları cezalandırmak için celde sopası emretti. Bir şahıs geldi Ömer bin Abdülaziz'e ve dedi ki, içki içenler arasında içki içmeyip de oruç tutan var. İçki içenler arasında içki içmeyip de oruç tutan var biri. Ömer bin Abdülaziz dedi ki bunun üzerine, celde sopayı uygulamaya onunla başlayın dedi. Allah'ın ayetini duymadınız mı? Dedi. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ اِنَّكُمْ اِذًا مِثْلُهُمْ اِنَّ اللّٰهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا. Ömer bin Abdülaziz rahimullah ne yaptı? Delil olarak bu ayeti getirdi. Hangi ayet? Allah size kitapta şunu indirdi. Allah'ın ayetlerine küfredildiği ve onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman onlar başka bir konuşmaya geçmedikçe onlarla birlikte oturmayın. Aksi halde siz de onlar gibisiniz. Şüphe yoktur ki Allah münafıkları ve kafirleri hepsini birden cehennemde bir araya getirecektir. Şeyhülislam İbn Teymiye devamında diyor ki Ömer bin Abdülaziz bu ayeti delil olarak getirdi. Çünkü Allah Azze ve Celle işlenilen münkere, kötülüğe tanıklık eden bu kötülüğü işlemiş gibidir. Bu kötülüğü işlemiş gibidir. Subhanallah. Ne kadar büyük bir tehlike kardeşlerim. Bakın. Sonra Muhammed bin Salih el-Useymin, Allah ona rahmet etsin, devamında diyor ki tef- tefsirinde bu ayetle ilgili Allah'ın dinine küfürde bulunanlarla ve alay edenlerle oturması caiz değildir. Ben onlarla otururum ama kalbim onların alaycı konuşmalarını red ediyor. Böyle bir şey yapması caiz değildir. Böyle bir şey söyleyip de yapması caiz değildir diyor İbn Useymin. Evet kardeşlerim, senin kalbin red etmesi gerekiyor. Çünkü red etmezse zaten kendin dinden çıkmış sayılıyorsun. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle onlarla birlikte oturmayı haram kılıyor. Şeyh Salih bin Fevzan'a soruluyor.
Benim kalbim bu tür konuşmaları red ediyor deyip de, bakın, benim kalbim bu tür konuşmaları red ediyor deyip de bir kişi Allah ve Resulü hakkında sövülen bir yerde oturursa bunun hükmü nedir? Şeyh dedi ki cevap olarak, eğer kalbi gerçekten Allah ve Resulüne yapılan bu küfrü red etseydi o zaman onlarla oturmaz. Kalbi red etseydi gerçekten o zaman onların yanından kalkardı. O zaman onların yanından kalkardı diyor. Subhanallah. Evet. Nisa suresi yüz kırkıncı ayetinde geçen İzâ semi'tum âyâtillâhi yukferu bihâ ve yustehza'u bihâ felâ teq'udû ma'ahum. Allah'ın ayetlerine karşı küfredildiği ve alay edildiği zaman onlarla oturmayın. Ayeti müfessirlerin imamı İbn Cerir et-Taberi tefsirinde devamında bu ayetle ilgili şunu der. Bu ayet ileri geri konuştukları zaman batıl ehliyle, bidat ve fasık ehliyle oturmayı yasaklamakta. Kardeşlerim, küfürden maksat Allah'ın dinine sövmek değil. Halk arasında küfür dediğiniz zaman sövmek olarak biliniyor. Küfür nedir kardeşlerim? İslam dininde küfürlerin çeşitleri var. Bazıları insanı dinden çıkarır, bazıları da küçük küfür olup insanı dinden çıkarmaz. Mesela Allah Kur'an-ı Kerim'de namazı emrediyor değil mi? Sen kalkıp namazın farz olduğunu inkar edersen o zaman işte küfür etmiş olup dinden çıkıyorsun. Kur'an-ı Kerim'de geçen zaten bu genel bir kuraldır. Allah'ın emirlerini yasak olarak görmek ya da Rabbimizin yasakladığı şeyleri mübah görmek insanı dinden çıkarır. Ben Müslümanım desem bile. Ben Müslümanım desem bile. Ancak işte başka bir söze geçerlerse o zaman yanlarına gidip tebliğde bulunabilirsiniz mesela. Şeyh Ubeyd el-Cabiri dediği gibi size kulak verip de dinleyenlere tebliğde bulunun. Evet, ancak tebliğde bulunmak için böyle kişilerin yanında durulur. Çünkü bu, çünkü bu gibi insanlarla dost olmak İslam dininde caiz değildir. Bu gibi insanlarla dostluk kurmak İslam dininde caiz değildir kardeşlerim.
Zikredeceğim bu ayeti iyi dinleyin inşallah. Allah Tövbe Suresi, Allah Tövbe Suresi yirmi üçüncü ayetinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la tettehizu âbâekum ve ihvânekum evliyâe in istahabbul kufra alel îmân ve men yetevellehum minkum feulâike humuz zalimun. Ey iman edenler! İster babalarınız olsun ya da kardeşleriniz olsun, eğer imanı değil de küfrü tercih ederlerse onları dost edinmeyin. Sizden kim onları dost edinirse apaçık zalimdir. Allah'ın dinine karşı küfürde bulunup şeriat olan Allah'ın kanununu istememek, ölmüş kimselerden medet ummak, İslam diniyle alay eden veyahut Müslümanlara yobaz diyenler dinden çıkmış kimselerdir. Bu tür küfürde bulunan kimselerle dostluk kurulmaz. İster anneniz olsun, ister babanız ya da kardeşleriniz olsun. Onlarla samimiyet, latifelik, dostluk vesaire yapılmaz. Bunu yapan, diyor Rabbimiz, zalimlerden olur. Düşün ki baban geldi, anneni öldürdü. Kardeşlerini de öldürdü ve bazı kişilere tecavüzde bulundu ve cinsel istismarda bulundu. Misal, böyle birine karşı diyebilir misin, baba hadi çay içmeye gidelim, birlikte oturup bir şeyler atıştıralım vesaire? Asla demezsiniz. Çünkü iğrenç olan suçlar işledi bu baba. Allah'ın indirdiği şeriatı istememek, ölmüş kişilerden medet umup yardım dilemek, Müslümanlara yobaz demek, adam öldürmekten birine cinsel istismarda bulunmaktan ve tecavüzde bulunmaktan daha kötü. Daha kötü şeyler. Adam öldürmek sizi dinden çıkarmaz ama şeriata buğz etmek, şeriatı istememek, hadi canım bugünümüzde şeriat mı olurmuş demek insanı dinden çıkaran küfürdür. Hidayete kavuşan iman ehli bilir. Avamdan olan fasık bir topluluk bunu maalesef bilemez. Maalesef. Cahilce derler ki işte siyaseti karıştırmayın. Karıştırmayın. Standart sözleri bu zaten. Her zaman söyledikleri. Standart söz bu. Allah Tebareke ve Teala Mücadele Suresi yirmi ikinci ayetinde buyuruyor ki: La tecidu kavmen yu'minun billahi vel yevmil ahiri yuvaddun men haddallaha ve rasulehu velev kanu aba'ahum ev abna'ahum ev ihvanahum ev aşiretahum.
Rabbimiz diyor ki Allah'a, Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri veyahut kendi soy akrabaları olsalar bile Allah'a ve peygamberine düşman olan kimselere dostluk beslediğini göremezsin. Allah'a ve peygamberine düşman olan kimselere dostluk beslediğini göremezsin diyor. İster babalarınız olsun, ister oğullarınız olsun ya da soyunuzdan akrabalarınız olsun kardeşlerim. Allah ve Resulüne iman eden bir topluluğun Allah ve Resulüne karşı çıkanları dost edindiğini bulamazsın diyor Rabbimiz. Yani sen hem diyeceksin ki ben Allah ve Resulüne iman ediyorum ve aynı zamanda da Allah'a, dinine ve peygamberin yoluna düşmanlık edenlerle dost olurum. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu? Gerçekten iman eden Allah ve Resulünün yoluna düşmanlık edenlerle dostluk kurmaz. İster annen olsun, ister baban, ister en yakın akrabaların olsun. Peki bu niye böyle? Çünkü kardeşlerim, sevmek ancak Allah için yapılan sevgi geçerlidir Allah katında. Ancak Allah için yapılan bir sevgi, ancak böyle bir sevgi geçerlidir Allah katında. Enes bin Malik'ten rivayet edilen hadiste, Buhari ve Müslim'de rivayet edilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Thalathun men kunne fihi vecede halavetel iman. En yekûne Allah ve rasuluhu ahabbe ileyhi mimma sivahuma ve en yuhibbel mar'a la yuhibbuhu illa lillah ve en yekraha en ya'ude fil kufri kema yekrahu en yuqzafe fin nar." Diyor ki Allah Resulü, üç haslet var ki kişi buna erişirse imanın tadına varmıştır. Üç haslet var ki kişi buna erişirse imanın tadına varmıştır. Birincisi diyor Allah Resulü, Allah ve Resulünü herkesten ve her şeyden daha çok sevmek. İkincisi, kişi birini sevdiğinde ancak Allah için sevmesidir. Ve üçüncüsü, hidayete erdikten sonra ateşe atılmaktan endişe ettiği gibi küfre geri dönmeyi kerih görmesidir.
İkincisi nedir kardeşlerim? Allah Resulü buyuruyor ki kişi birini sevdiğinde Allah için sevmesidir. Diğer hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki "Avthaqu urval iman el muvalatu fillahi vel muadatu fillahi vel hubbu fillahi vel buğdu fillahi azze ve cel." Diyor ki Allah Resulü, imanın en sağlamı Allah için dostluk, Allah için düşmanlık, Allah için sevmek ve Allah için nefret etmektir. Peki Allah için dostluk ve sevgi nedir kardeşlerim? Daha önceden de açıklamıştık. Allah için sevgi nedir? Sen birini Allah için seviyorsun çünkü Allah bu tür insanları sevdiği için. Peki Allah için nefret etmek nedir? Allah'ın bazı şeyleri ve bazı kişileri sevmediği ve nefret ettiği için sen de nefret etmektesin ve sen de nefret ediyorsun. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle bu şeyleri ya da bu kişileri sevmemekte. O zaman sen ne yapacaksın? Sen de sevmemelisin. Sen de sevmemelisin. Sen de nefret etmek zorundasın. Olay bu. Çocuğunuza Allah için sevmeyi ve nefret etmeyi öğretin. Mutlaka ve mutlaka. Bunu öğrenmek için, yani neyi? Allah kimi seviyor? Kimden nefret ediyor? Bunu öğrenmek için İslam'ı öğrenmek lazım. İslam dinini öğrenmek lazım. Ancak bu şekilde bilinir. Türkiye'de maalesef toplum arasında bu büyük bir problem. İslam dini hoşgörü dinidir. İslam dini hoşgörü dinidir. Bunu söyleye söyleye, söyleye söyleye Allah'ın hoş görmediği kişileri bile hoş karşılamak lazım, işte hoş görmek lazım gibi şeyler söylüyorlar. Bu sefer Allah ve dinine düşmanlık edenleri bile sevmeye çalışıyorlar. Subhanallah. Böyle bir şey olur mu ya? Maalesef cami hocaları da, Allah onları ıslah etsin, bu tür konuları topluma hiç açıklamazlar. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu, bunun ne kadar sakıncalı olduğunu açıkladıklarını göremezsin. Maalesef. Evet. Peki ne yapmalısınız kardeşlerim? Anneniz var, evde dinden çıkmış, Allah'ın kanununu gericilik olarak görüyor. Ya da filan cemaate bağlı olan babanız ölülerden medet umuyor, yardım diliyor vesaire. Alimlerimiz diyorlar ki yine de onlara bakmakla mükellefsiniz. Küfür ehli olsalar bile.
Bakıma muhtaçsalar. Ama onlara karşı sevgi beslemek asla kardeşlerim. Asla öyle bir şey yok. Çünkü Rabbimiz küfür ehlini sevmez. Onlara buğz edeceksiniz ama yine de diyaloğu arayın. Diyaloğu arayın. Onlara nasihat vermek için. Hülasa kardeşlerim, özet olarak toparlayalım. Dedik ki Allah'ın dini hususunda küfür içeren konuşmalar esnasında veya alaycı konuşmalar esnasında yanlarında bulunup oturmak, böyle kişilerin yanlarında bulunup oturmak caiz değildir. İkincisi, eğer bu tür alaycı konuşmalar gerçekleşirse kalbin red etmesi gerekiyor. Rıza göstermemesi gerekiyor. Hani konuşulsun, e, sıkıntı değil, Allah korusun. Bu tür rıza gösteren kişi dinden çıkar. Evet. Üçüncüsü dedik, Muhammed bin Salih el-Utheymin der ki küfür ya da alaylı konuşmalar içeren sohbet biterse, bu kişiler tarafından yapılan böyle konuşmalar içeren sohbet biterse o zaman yanlarına gidebilirsiniz diyor. Mesela tebliğde bulunmak için ya da işte bakıma muhtaç olan annenizin ve babanızın ihtiyaçlarını gidermek için. Dördüncüsü, küfür ya da alaylı konuşmalar içeren bir meclisten uzaklaşmamak yapılan o fiili işlemiştir demektir. Yapılan o fiili işlemiştir demektir. Böyle meclisten uzaklaşmamak. Beşincisi, Allah'ın sevdiği kişileri ve şeyleri sevmek ve Allah'ın sevmediği kişileri ve şeyleri sevmemek imanın kemal yönünden şarttır. Şarttır kardeşlerim. İmanın kemali yönünden şarttır. Altıncısı, Müslüman olmak için imanın kurallarından bir tanesi Kur'an'a ters düşen fikirleri reddetmek ve eğer ki Allah'ın yasakladığı şeyleri mübah görürse bir insan ya da emrettiği şeyleri farz değildir derse dinden çıkmış olur. Yedincisi, Allah'ın diniyle ve Müslümanlarla alay etmek dinden çıkaran küfürdür. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.